Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Parke iste iste
P K X D. P K.
Parke Parke X daha dedim lan.
Parti X D. Parki. Ay. Parki. P K X D oynuyoruz arkadaşlar.
Parke aynen. Parke parke. Gel küçük küçük parke.
Parki.
Aa, bu eğer köpek çıkarsa adını Parke koyalım.
Olur.
Tamam mı? Bir kedi çıksa da olsun, bir şey olmaz.
Bakalım. Ee, ne, ne kadar elmas lazım? elli.
Ama biz o kadar zengin değiliz. Yeni başladım bu.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Şimdi oyun bundan
Aa. İlk açtığımız kayıt.
ön, bundan önce hayır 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 diyeceğim şey farklı.
Tam işte.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Ha. Ha. <laughs> Elif rüya gördü.
Şimdi arkadaşlar daha demin oyunda hayır rüya görmedim.
Serap gördü.
Şimdi oyunda hani başlangıç var ya, oyun oynarken o oldu. Ondan sonra oyun açıldığında tam tamına bakın tam dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ay dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L vardı.
O zaman dokuz milyon.
Ama sonra oyun açıldı ve dokuz yüz liramız var.
Hayır, dokuz yüz elli, dört yüz yirmi idi.
Ha, her neyse işte vardı paramız ama <laughs> yani
Nefesimiz kokuyordu açlıktan.
biz parasız ya.
Ya bar yapma, bar ya.
Ver ya, ver ya.
Hadi. Diyeceğim bayağı şey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eve bak, ağaç ev.
Hani.
Çok güzel.
Hadi eve çıkalım. Zaten evdeyiz. O I Q bin beş yüz.
Bu eve, bu ev iki katlı değil ki.
<laughs> Biliyorum. Tek katlı.
İki katlı. Bu ev iki katlı.
Ya daha demin bu ev iki katlı değil ki, iki katlı. <laughs> O zaman sıfır kat oluyor.
<laughs>
iki ikiyi götürür, sıfır kalır.
O zaman ev yok.
O zaman bu ne? Bu da evse bizimkine ya.
Alo.
Aya. <laughs> Aya.
<laughs>
Dedi ki götür beni aya. Ben geliyorum.
Yapma.
Kayıp.
Zedeki begöt. Ay. Sesim gidiyordu. Ah. Azra abla evin içine girdim. Azra abla koş koş.
Dur gelelim.
Bak birinde şu var, bak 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 bak.
Oha almış.
Yabancıdır kesinlikle diyecek.
Ama onu ben alacaktım.
Ondan bir sürü var, merak etme.
Ama birazcık karışma.
Ama dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira olsaydı hepsini ben alacaktım.
Onu alamazdık o.
Merhaba arkadaşlar.
Zeynep sonradan geldi.
Merhaba merhaba. Çok şey kaçırdın.
Sonradan.
iki dakika kırk yedi saniyelik şey kaçırdın Zeynep. Artık elli. elli bir oldu.
O ne kadar büyükmüş bu ev.
Aha hadi tuvalet yapalım.
Bak kaç tane odası olduğunu sayacağız. Bak bir, iki, üç, dört.
Ama bizim tuvaleti de kirletelim ya. dört. dört işte.
Yukarıda var daha. Dört.
O zaman dört yukarıda vardır, sekiz.
Bakalım belki yukarıda beş var.
sekiz. Elif.
Ya da üç var.
seksen.
<laughs> Hatırlıyorsun değil mi?
Bula.
Çok.
Şimdi aşağıda dört. Şimdi dört.
Beş.
beş.
Altı.
altı da var evet.
Yedi.
Dur bir gitmiyor. beş. altı.
Abla bir tane tavşan.
yedi. üç oldu bile, ne dördü?
Abla bir tane tavşan eksik.
yedi.
Boncuk.
Yo, hepsi tam.
Bu mu?
yedi.
Bak bak.
Tam buluruz ablacığım. Ah, boncuğu
Ben küçük
yedi.
buluruz.
değilsin değil mi?
Yok.
yedi, yedi, yedi. dört, üç oldu bile yani yukarıdaki kat sayısı, oda sayısı. yedi.
Tam yedi işte Elif, zorlama.
sekiz. Hayır burada da var daha sekiz. dokuz tane mi? on tane. sekiz, dokuz. Bir de arkada var on. onun arkasında var on.
Onun arkasında da var.
dokuz, on. on bak. on işte. on tane arkadaşlar. Siz de sayın. on tane. on. Bakın bir. İşte bir daha saymama gerek yok. on tane.
<laughs> Arkadaşlar on bir tane.
on tane.
Daha değil on değil, a on tane. on mu on bir mi?
Bak eğer şuraları sayarsak. Bir dakika bir dakika.
Eğer şöyle bir dur bir dakika.
Bir dur ya bir dakika.
Eğer on bir çıkarsa sen bana ceza vereceksin. Eğer on çıkarsa ben sana ceza vereceğim.
Bir dakika. Şimdi altta dört tane oda vardı.
Tamam.
Üstte orada üç tane oda vardı. Orada üç tane oda vardı. altı etti. altıda dört vardı. on.
Tamam. Hadi sen ceza ver o zaman.
on tane. Ben niye ben sana ceza vereyim?
Çünkü on bir dedim ben.
Hayır.
Sen de hiç şey yapmıyorsun. Oyun.
Eğer bak eğer şuraları da sayarsak yani şu büyük alanları on iki.
Bence oralar da sayılacak.
O zaman on iki yani ikimiz de bilemedik.
Tamam o zaman.
O zaman onlar bize ceza verecek.
Hadi ceza verin bize arkadaşlar. Siz söyleyin biz yapalım.
Siz istediniz, biz de yaptık.
Hadi bakayım. En iyi ailesi. <laughs>
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
O öyle değil. Merhaba dünyalar. Ben Akoş.
Ben Akgün.
Akoş. Biz Akoş'uz çünkü biz kızız. Akoş.
Aa koş. Aa. <laughs>
<laughs> Burnuna girdi.
Gözüme girdin. En sonunda gözüme girmeyi başardım yani. <laughs>
Kolum gitti.
Her hareketinde bir sakatlık var. <clears throat> Sesim gitti.
Sakat gibi hareket yapıyordum. <laughs> Yaptığım hareketi bir göstersene.
Bak dişim çıktı.
Ha, yaptığım hareket şu. <laughs> Ya bu hiç güzel video çekmiyor. <laughs>
Hadi çıkalım artık, ben daraldım. Konuşamadım, daraldım.
Ha, donaldım.
Do.
Donaldım.
Don.
Donaldım.
<laughs> Nazardan don.
<laughs>
İğrenç.
Donalttım. Neydi? Donalttım. Hani?
Donaltma. Don alma, don alma.
Heh, donaldım.
Don sakın alma.
Sen de alma. Donsuz mu gezelim ne diyorsun Elif?
Don alma.
Aa. Of, buram da morarıyor ya.
Oh. <laughs> Sen ne kadar hassassın.
Vakumladım.
Ben de hassasım. O elle bana bir daha asla dokunma.
Oruç bozuluyor falan. Bu elle mi?
Hayır, ötekiyle.
Ha, tamam.
İkisiyle de dokunma.
Tamam, gideyim yıkayayım geleyim. Gerçekten.
Hadi uzaylı evine giriyorum. Tamam, beklerim. Zaten giremiyorum, itiyor beni. Aa, girdim valla. Seni bekliyorum, gezmeyeceğim. Bugün oruç kaçta açılacak dedi? sekiz, kırk sekiz miydi?
Ee, herhalde. Bir dakika.
kırk dörtten başladı.
Bekle geliyorum.
Gel hadi bak, yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkana kadar gel.
Kolum çok acıyor.
Ne oldu?
Ha, telefon değdi. Baksana delik açıldı.
Sen bugün...
Bir şey diyeceğim. Benim derimin altında deri var herhalde. Zedelince bir tane daha deri çıkıyor. Ben özel biriyim.
Aa, bizi evden kovdu.
Ver biraz da ben oynayayım ya.
Tamam sen oyna.
Sen kim köpek bir de bizi bak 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 bak.
Bak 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 bak. Tipe.
Size bir anımı anlatayım şimdi. Şimdi okulda şey vardı. İşte bedendeydik beşinci sınıfta falan.
Sırasınca.
Ondan sonra bir tane çocuklar geldi dışarıdan, tamam mı? İşte bize tükürüyorlar falan filan. Sonra Sema var. Şey işte erkekler falan didişiyoruz biz orada. Hoca, Can Hoca tabii keyfi, keyif adamı yani. <laughs> Dedikodusunu da yaparım ben burada. Keyif adamı olduğu için o Hakan Hoca'nın yani müdür yardımcısının odasının orada. İşte biz didişiyoruz orada, herkes tükürüyor. İğrenç adamlar, insanlar. Sonra şey Sema çıktı. Sen kim köpek bak bir de, bir de benim arkadaşıma nasıl tükürürsün falan yapıyor. İşte bunu sınıfta anlatıyor. Tamam. Ay burası da çok güzelmiş. Atlayayım mı?
Gözetleme kulesi atlayamazsın. Cam var.
Kırarım. Kırarım.
Çay var, çay, çay.
İşte tamam işte. Ondan sonra sınıfa çıktık. Biz hoca falan çağırdık bizim arkadaşlar. Sonra işte hoca kızdı falan.
Şuradan gidebilirsin otomatik olarak.
Sonra bir tane dersimiz vardı işte. O, o derste tam teneffüsünde şey Sema anlatıyor işte. Dedim sen kim köpek bir de bizim sınıfın erkeklerine tükürürsün falan filan diyor. Sonra arkasında bizim sınıf öğretmenimiz belirdi. Ha Sema köpek ha falan yaptı. Sema böyle şöyle kız. Hocam hayır ya falan yapıyor böyle. Allah'ım yani. Öyle.
Çok iyiydi o günler. Bir tane daha hanım var. O da beş.
Kaçıncı sınıf? Beş mi?
Bir tane daha hanım var. O da bu yıllarla aa, bu yıllarla ilgili işte daha yeni. yedinci sınıfın birinci dönemi işte. yedinci sınıfım ben. Prim yapıyorum ya. <laughs> yedinci sınıfım arkadaşlar. Şey, e, bizim kantinin orada bir tane mermer taşı var. Tamam, biz tüm sınıf oraya oturduk. Hocaya verdik telefonu. Hocam fotoğrafımızı çekin. Gerçekten yaptık bunu. Hatta benim telefonumda fotoğraf var, gösteririm. Ondan sonra şey, hoca tamam dedi, çekecek dedi. Sonra yedi e ha babam diye. Çevre eğitim dersinde deney yapacaktık dışarıda. O yüzden çıktık. Sonra o taşa oturduk, yedi e ha babam diye bağırıyoruz. Tüm hocalar camdan dışarı çıkıp bize bakıyor. Bizim sınıfa bakıyor. Sonra teneffüste Hakan Hoca çıkmaz mı bahçeye? Bizim sınıftaki herkesi teker teker aramaz mı? Aradı. Biz bir kaçıyoruz. Allah'ım. Ondan sonra Hakan Hoca sınıfa geldi dedi. Şimdi dedi hepinize disipline veririm dedi. O öğretmeninizi mahcup duruma düşürüyorsunuz falan dedi. Ondan sonra biz kurtulduk ama disipline gitmedik. Ucundan kurtulduk. Arkadaşlar şimdi şurada bir yer var. Aa, yazlık biraz. Aa.
Abone olduğum bir YouTuber video atmış.
Kim? Kesin Akgündür.
Kayıp Kardeşler.
Aa dur, internet geçmiyor. Ya reklam yapma ya.
Baykuş Evi çok güzel, izleyin.
Prim yapıyor, görüyorsunuz.
Hayır, çok güzel gerçekten.
Hadi dondurma alalım. Canım istedi.
Ben bu bölümü izledim ki.
Arkadaşlar oruç olanlar yorumlara bir koysunlar.
Hayır, bir dakika.
Koy...
Hayır, onu alma, paran eksilir.
Bir şey olmaz.
Ha doğru, bunu al, para eksilmiyor, pardon, yiyebilirsin.
Paramız çok.
Ye babam ye. Ye babam ye ye ye.
Nasıl yiyeceğim?
Amfibiye alacaksın işte. Üstüne dokunacaksın.
Tamam aldım.
Ha ye o zaman. Ya bekle, kafanı şuradan çek. Kafanı çek de şuradan ye.
Ha buradan. <laughs>
Kafanı oradan çekersen yiyebilirdin yani. Kafanı koymuş.
Kızın niye altına bakıyor?
Kafa koymuş.
Aynen kafa koydum oraya.
Başının altında yeri var.
Karpuz koydum koydum.
Engel çıktı yoluma.
Kız çok mu gitti zorla?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Evet.
Karpuz koydum karnıma.
Karpuzu kestim. Hıyar var yani kırıldı testi.
Ay inşallah bendeki de açılır.
Bu su yolu efendim.
Eğer açılmazsa var ya. Aa açılmıyor.
Çatlayan herkese yapıştırdı.
Açılmıyor. Gitti her. O kadar her şey yetti.
Karpuz koydum koynuma.
Bir dakika.
Engel çıktı yoluma.
Aa şarjı bitiyor.
Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti?
Bekle. Ben bunu yükleyeyim de bari bundan oynayalım diyeceğim ama video çekeyim.
Çekemeyiz. Bakın arkadaşlar bu Thanos'a benzemiyor. Thanos, Thanos. Yüzüklerin Efendisi'nde Thanos vardı. Parmağında bir... Ama ben onun... Bak eli çok benziyor bakın şimdi. Ben buna diyorum ki bu Thanos diyorum. Thanos kendi ya.
Ben bilmiyordum.
Nasıl bilmezsin Thanos'u?
Ah karnım ağrıyor.
Size Google hileri, hilesi göstereceğim.
Ne Google hilesi.
Gel. Gel kafama at Zeynep.
Başka bir video çekelim.
Tamam.
Başka bir.
Tamam.
Değil mi, değil mi?
Dondurmanı daha bitirmedim mi çocuğum?
Aman kalsın elimde. Anne bitmesin dondurma, bitmesin. Tabii ölün yani. Aa, Kaan doğru söylüyor.
Ölür müsün?
Evet.
Ölür müsün, öldürür müsün diye bir söz var ya.
Benim için ölür müsün?
Ölmem. Çünkü canımı senden daha çok seviyorum. Deseler ne yaparsın?
Öldürürüm. <laughs>
<laughs>
Ben şu köpeği bir alayım mı? Ay çok tatlıymış keşke.
Alper Rende'yi izliyor musunuz?
Hıyar.
Hayır mı?
Yok hıyar.
Hıyar kim?
Hı.
Ne?
Ne ne?
Aşk olsun.
Sen bana canını vermez misin?
Benim canıma mı çektirmeye çalışıyorsun hıyarı ha?
Ben de sana Hıyar? Ha. Saklak.
Ha? Benim canımın hıyar çekmesini mi istiyorsun?
Saklak. Yo, benim öyle bir niyetim yok. Hiç öyle düşünmemiştim. Gerçekten.
Alper Rende.
Arkadaşlar oruç olanlar bir yazsın, olmayanlar iki yazsın. O zaman ben iki yazacağım. Çünkü değilim.
Karpuz kaydım kaynana. Ben burada.
Engel dünyama. Aa, pizza getiriyor.
Kim?
Götürme kardeş, bana ver pizzayı.
Onu sen alamazsın ki, onu sipariş eden başkaları var ve sen sipariş edemiyorsun. Karpuz kaydım kaynama.
Niye ben zengin? Aa. O zaman arkadaşlar bu videonun bugünlük sonuna geldik.
Hadi videoyu kapat. Devamın gelmesi için
Diğer videoda istiyorsanız bu videoya elli beş like.
elli beş like.
<laughs> Tabii ki elli beş değil, bir like, bir like yeter arkadaşlar.
Hadi yüz like olsun. yüz like.
Şaka yaptım.
O Oha, abarttın ya.
beş bin like istiyorum. Hadi görüşürüz. Tam yüz, yüz, yüz. Tam yirmi, yirmi.
Hayır hayır otuz.
yirmi, yirmi, yirmi.
elli elli elli.
yirmi, yirmi.
Tamam, yirminin arası on beş.
Tamam, on beş.
Gelsene.
on beş like istiyoruz.
on beş çok az ya. Tamam hadi yirmi olsun.
Tam yirmi. Bak benim dediğime geldik.
Şey.
Evet arkadaşlar, yirmi like atın gelsin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.